Oh, günaydın arkadaşlar. Yeniden bir gün sizinle birlikteyiz ve şu Cimri Muhtar'ın köyünde burada hayatta kalmaya çalışıyoruz işte. Diyecektim de şurada bir kapımız vardı ama kapımızı çalmışlar herhalde. Normal bir durum arkadaşlar. Yani bu çok normal arkadaşlar. Çalmışlar. İnşallah başka bir şey de çalmamışlardır. Hemen bakalım. Şurada da birkaç tane kitabım vardı, okuyordum. Onu da çalmışlar. Allah belanızı versin sizin. Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi gidiyoruz. Tekrar bir bakalım. Ben de arkadaşlar düşünüyorum bu aralar. Buradan taşınacağım. Bu cimri muhtarın da bu köyün de hepsini ona bırakacağım. Gideceğim arkadaşlar. Burada yeni bir tüccar gelmiş. Bakalım ne satıyor? Saman balyası. Kolay gelsin abi. Ne kadar satıyorsun saman balyasını?
Oğlum görmüyor musun? Üstte yazıyor işte.
Bakayım abicim ne kadar satıyorsun? Bir saman balyası 350 elmas. Abi sen bu arada kafayı yemişsin. Abi bu nasıl 350 elmas? Sen dolandırıyorsun şu anda insanları.
Oğlum almıyorsan yürü git. 350 elmasın ne değeri var sanki? Git başka kapıya o zaman alma. Allah Allah.
Neyse abicim, satabiliyorsan sat. Kolay gelsin. Hatta gelmesin sana kolay. Zaten satamayacaksın. O yüzden öyle kal. Abicim senin adın ne?
Benim adım neydi?
Adını bilmiyor musun abi? Neyse abi, sen herhalde dilencilik yapıyorsun.
Evet abi valla dilencilik yapıyorum. Abi bir 250 elmas versene ya. Vallahi durumum çok açım. Ailem var. Evim yok abi. Çok açım vallahi yani.
Vallahi abicim ben de yani hiç para yok ki. Ama istersen git şu cimri muhtara söyle. Sana bir destek olsun. Sana bir ev falan yaptırsın ama yaptırmaz. Yani sen yine de bir söyle.
Abi vallahi söyledim. Bana küfür ederek beni gönderdi.
Abi o zaman Allah sana yardım etsin. Neyse. Yine bir sıradan günden şöyle gidiyoruz ve şu kapımızı kapatalım. Ama burası, bunu bulacağım. Alan kişiyi de bulacağım. Arkadaşlar burada benim bir tane tarlam vardı ama ekemiyorum. Çünkü bu cimri muhtar gitmiş tüm tohumları almış. Biz bir şey ekmeyelim diye. Yani işte bu nasıl mantık? Bir de gitmiş arkadaşlar köye bir tane ışık koymuş, onu da kendi evinin yanına. Oğlum buraya da koysana, biz de görelim ışık. Allah Allah. Burada da Muhsin abi var. Muhsin abiye bir bakayım. Oo, yatağı duruyormuş. Bugün çalınmamış. Her gün yatağı çalınıyordu. Farklı bir renk alıyordu. Bir ara da pembe almıştı. Kimse almasın diye. Lan.
Benim kapım burada ne işi var la? Lan Muhsin abi var ya. Ya abi Muhsin abi bile hırsız olmuş artık yani. Ne diyeyim sana ben, ne diyeyim? Muhsin abi almış kapımı getirmiş buraya koymuş. Kendisi de yok. Acaba nerede? Hangi kimin evini soyuyor şu anda acaba? Neyse arkadaşlar, şu evime gireyim hemen şu kapımı geri takayım arkadaşlar. Bir daha inşallah çalmaz. Hatta çalsa ya çalın lan. Ben taşınıyorum oğlum. Va şu cimri muhtardan da, hırsız Muhsin'den de, dolandırıcı Ahmet'ten de. Yani abi senin adın neydi?
Benim adım dolandırıcılar kralı.
Neyse abi. Şu fakir adını bilmeyen dilenci de yani hepsinden kurtulacağım. Yeter artık. Pul Allah belanızı versin sizin. Hele bak bak yol kırılmış buraya yapmıyor. Abi senin ben yapacağın işi ya var böyle muhtarlık yok. Seni kim sana hangi zaman ne zaman oy verdilerse kafayı yani üşütmüşler. Arkadaşlar bazen sinirleniyorum, geliyorum diyorum muhtarı döveceğim ben. Ama baksana camları simsiyah almış, içerisi gözükmüyor. Kapıyı da demirden almış. Bak tık tık yapıyorum küfür ediyor geri gönderiyor ama tık tık yapsam yok neyse küfür eder şimdi. Ben şimdi arkadaşlar gelin size çok önemli bir şey anlatacağım. Arkadaşlar benim gizli ve param vardı. Bunu biriktiriyordum ben uzun zamandır. Şimdi bu paramı alacağım ve gideceğim yurt dışına taşınacağım arkadaşlar. Trenle bir tane bilet alacağım. Bakın arkadaşlar bayağı bir altın var. 14 tane altınım var arkadaşlar. Böyle mantarlarım yani zehirlenmiş. 2000 yıllarından kalma çorbam var arkadaşlar. Onunla besleniyordum. Onu da size söylemiş olayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı kapatayım. Şöyle tamam şimdi. Hepsiyle vedalaşıp gideceğim arkadaşlar. Neyse ilk önce kiminle vedalaşayım? İlk önce şu tüccar Ahmet dolandırıcı. Abi ben gidiyorum buradan taşınacağım. Kendine iyi bak. İnşallah satamazsın. Keşke bir tane zabıta gelse de bunların hepsini senin bir yerine sokmasa. Öyle arkadaşlar. Sen de artık bilmiyorum. İnşallah fakirsindir. Ama sana bir sürprizim var. Git şurada şu evim var ya. Al senin olsun.
Abi Allah razı olsun. Abi şeyini alıyor şey.
Abicim valla al git senin olsun. Hayırlı uğurlu olsun. İçinde eşyalar da var. Rahat rahat uyursun. Neyse arkadaşlar bir tek şu yatağımı alacağım ve artık bu evden taşınacağım. Yeter. Ben gidiyorum kardeş hadi. Al kap artık eve kim ne alıyorsa alsın. Ama sen alma. Sen bunları al satama. Tamam satma sen onları. Neyse. Arkadaşlar şu anda tren vagonunun oraya gidiyorum. Trene binip paramı verip gideceğim arkadaşlar. Artık güzel bir hayat yaşayacağım. Yeter ya. Var ya şu yurt dışında çok iyi çalışıyorlar. Var ya bak şu tarlalara bak mükemmel. Şu ileride trene bineceğim.
Cimri muhtardan da kurtuldum artık. Vallahi artık hepinizden de kurtuldum. Bir gün bir şeyim çalınmasa var ya, Allah'tan her gün yani dua ederim. Arkadaşlar az kaldı, şurada tren bekliyor, yolcuları alıyor. Ben de hemen şimdi gidip bineceğim. O halde hemen oraya binme anına geçelim. Arkadaşlar şimdi trene biniyorum. Trene geldik, hemen şöyle gidelim, binelim. Aa, hemen buradan şöyle nasıl ineceğiz? Şöyle inelim. Şimdi en güzel yer neresiymiş? Oo, en güzel yer burası arkadaşlar. Cam kenarında. O halde yolculuk başlasın arkadaşlar. Oh be, var ya manzarayı izleyerek gideceğim. Ve o cimri muhtardan da kurtulmuş olacağım. Arkadaşlar bayağıdır yoldayız. Herhalde geldik. Şimdi çıkma zamanı. Artık geldik. Oha arkadaşlar, vay canına, çok güzelmiş. Vallahi geldik arkadaşlar. Hemen gidelim şehire. Vallahi hızlı hızlı gideceğim. Arkadaşlar geldim, şimdi bu kapıdan içeri giriş yapacağım. Ve geldim, buradan da açacağım ve gireceğim. Vay canına, yollara bak, ışıklara bak, mükemmel lan, vallahi mükemmel. Burası neymiş? Bakayım bir ne yazıyor? Kafe. Kahve arkadaşlar burası. Bakayım mı? Vay canına abi, selam aleyküm. Ne satıyorsun? Abi anlamadım da herhalde sen Türkçe konuşmayı bilmiyorsun. Yabancı dil konuşuyorsun. Neyse bakalım şuralara başka neler var. Arkadaşlar burada da oteller, evler var arkadaşlar. Bence yani mükemmel bir yer. Başka yerlerde varsa göstereceğim. Arkadaşlar burada da köprü var. Mükemmel. Oha, şurada ne var lan? Fabrika var mı? Neymiş hele o? Çok yani çok devasal şeyler var. Ve burada da bir insan var yani. Buranın herhalde yani insanı. Oh be, artık bir tane otelde kalırım. O zaman görüşmek dileğiyle görüşürüz.